Herkese merhaba. Bu dersimizde integral alma kuralları konusunu işleyeceğiz. Şimdi dersimize başlayalım. Birinci maddemiz diyor ki n elemanıdır reel sayılar eksi eksi 1 olmak üzere integral x üzeri n dx kaçtır diye bize sorulmuş. Şimdi kuralımız bu şekilde arkadaşlar. Dx demek x'e göre integral al demektir. X'li ifade burada x üzeri n'dir. O zaman bunun integralini alacak olursak x'li ifadenin üssünü bir artırıp oluşan üsse bölüyoruz. Oluşan üs ne? N artı 1. O zaman bunu n artı 1'e bölüyorum. Artı 1 de c diyorum. C de bakın sabit bir sayıdır. İntegralin sonucunda mutlaka oluşur diyeceğiz. Buna bir örnek yapacak olursak mesela diyelim ki integral x üzeri 5 dx. X'e göre integral alınıyor. O zaman x'li ifadede x'in üssünü bir artırıp oluşan üsse bölüyoruz. Bir de artı c diyoruz burada. Peki burada anlattığı n elemanıdır reel sayılar eksi eksi 1 olursa ne yapacağız? Bakın şimdi biz n ifadesini eksi 1 seçersek integral şöyle diyelim, örnek diyelim. İntegral ne olsun? X üzerinde eksi 1 olsun dx. X'e göre integral alınıyor. X'in üssünü bir artıracağız. 0 olacak. Böl 0'a artı c. Bakın buradaki ifade tanımsız bir ifadedir. Tanımsız bir ifade olduğu için n elemanıdır reel sayılar eksi eksi 1 diyoruz. Bu müfredat dışı arkadaşlar. Bu integral de alınabiliyor fakat müfredat dışıdır. O yüzden bundan bahsetmeyeceğiz. Ve böyle sorular da karşınıza gelmez. İkinci maddemize bakalım. İkinci maddemiz ne diyor? K elemanı reel olmak üzere integral k dx kaçtır diye bize sorulmuş. Şimdi bakın kuralımız şu şekilde. Bir defa integral kime göre alınıyor? X'e göre. O zaman x'li olmayan ifade mutlaka katsayıdır. Bakın katsayıdır. Katsayı integralin önüne de yazabilirsiniz. Yani biz bunu şöyle yazabiliriz yani k çarpı integral dx yazabiliriz biz bunu. Peki bu aralıkta x'li ifade yok. O nasıl yapacağız? O aslında şu demektir. K çarpı integral x üzeri 0 dx demektir bu. Bu da k çarpı x'li ifadenin üssünü bir artırıp oluşan üsse bölüyoruz. Artı c. Daha düzenli yazacak olursak k çarpı x artı c oldu diyebiliriz. Buna şöyle hemen kısaca bir örnek yazacak olursak örneğimiz şöyle olsun. İntegral diyelim mesela 5 tane dx kaçtır diye sorulsun bize. Bir defa x'li ifade var mı burada? Yok. O zaman değil mi? Yani k yerine 5 yazıyoruz. 5 tane x artı c'dir diyoruz. Ya da mesela 5 çarpı x üzeri 0'ya düşünecek olursanız x'in üssünü bir artırın. Ne olacak? X üzeri 1 bölü 1 artı c olur. O da 5x artı c olur diyebiliriz yani.
Evet, olayın özü budur. Peki üçüncü maddemize bakalım. Üçüncü maddemiz diyor ki k elemandır, şöyle yukarı alalım. K elemandır R olmak üzere k fx dx kaçtır? Bakın integral x'e göre alınıyor. O zaman x'li olmayan bu ifadeler katsayıdır. Az önce söylediğim gibi biz katsayıları integral önüne alıp yazabiliriz. K çarpı integral fx dx yazabiliriz. Dördüncü maddemize bakalım. Eğer birden fazla fonksiyon, birden fazla x'li ifade toplama şeklinde veyahut da çıkarma şeklinde bize verildiyse biz bu integrali bunlara dağıtabiliriz. O zaman bu integral fx dx, çünkü x'e göre integral alınıyor, dx yazıyorum. Artı integral gx dx olarak yazabiliriz. Peki buradaki integrali yine dağıtabiliriz. İntegral fx dx eksi integral gx dx diye yazabiliriz. Aradaki işlemler eğer ki çarpma, bakın aradaki işlemler çarpma ve bölme olursa bu şekilde dağıtım işlemi yapılamaz. Onların farklı yöntemleri var diye söylemiş olayım. Evet. Şimdi 5. kuralımıza bakalım. İntegral x dt. Bakın buradaki integral t'ye göre alınıyor. O zaman buradaki x t'li olmadığı için bu bir katsayıdır. O zaman ne diyeceğiz? O aslında x çarpı t üzeri 0 dt demektir. İntegral tabi. X katsayı için başa katsayı olarak yazılabilir. T üzeri 0 dt. X çarpı t'nin üstünü bir artır. T üzeri 1 bölü 1 artı c olur. Bu da xt artı c olur diyebiliriz. Evet, şimdi örneklerimize bakalım. İntegral 5x eksi 3 dx kaçtır diye bize sorulmuş. X'e göre integral alacağız. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? Her bir terimin integralini x'e göre alacağız. 5 üzerinde bakın x'in üstünde 1 var. O zaman x'in üstünü bir artırıp bulduğumuz üsse bölüyoruz. Eksi 3. Bakın 3 demek 3 çarpı x üzeri 0 demektir. X'in üstünü bir artır. 3 üzeri x üzeri 1 bölü 1 artı en sonunda c diyeceğiz. İşlemin sonucu budur. Bunu hani biraz daha düzenleyecek olursak eşittir diyorum. 5x kare bölü 2 eksi 3 tane x artı c'dir diyebiliriz. Evet, devam edelim arkadaşlar. Şimdi diğer örneğimize bakıyoruz. Yine burada ne yapacağız? X'e göre integral alacağız. O zaman x'li ifadelerin üstlerini ne yapacağız? 1 artırıp ne yapacağız? Bulduğumuz üsse böleceğiz. Tabi burada x üzeri 0 var. Ona dikkat edelim. 4 çarpı x üzeri 3 bölü 3 olacak. Eksi 3 çarpı x'in karesi bölü 2 olacak. Eksi artı 2 çarpı x üzeri 1 bölü 1 artı c. Bunu daha düzenleyecek olursak 4 bölü 3 x'in kübü eksi 3 bölü 2 x kare artı 2 tane x artı c diyebiliriz.
Evet, diğer örneğimize bakıyoruz. İntegral kök x dx kaçtır diye bize sormuş. Bakın burada bu integral x üzerinde 1 bölü 2 dx demektir. Ne yapıyorduk? X'in üstünü bir artırıp yani 1 bölü 2 artı 1 bölü bulduğumuz üsse bölüyoruz. Artı bir de c diyoruz. Eşittir diyorum. X üzeri bakın 1 bölü 2 bir daha 3 bölü 2 yapar. Aşağıda da 3 bölü 2 oluştu. Artı c. Bir daha düzenli yazacak olursak 3 bölü 2 ters döner 2 bölü 3 olur. X üzerinde 3 bölü 2 artı c olarak yazılabilir diyebiliriz. Evet. Şimdi bakın burada kısa kısa 3 tane sorumuz yan yana yazmışız. Şimdi bunlara bakalım. Bakın U'ya göre integral al demektir. Peki burada U'lu ifade var mı? Var. U üzerinde 1 var. O zaman U'nun üstünü bir artırıp oluşan üsse bölüyorsunuz. Cevap budur arkadaşlar. Artı C'yi de unutmayın. Peki bakın burada V'ye göre integral al diyor. Burada V'li ifade var mı? Yok. O zaman buradaki U bir katsayıdır. O zaman U çarpı integral dv diyebiliriz. Hatta bu da U çarpı integral V üzeri 0 dv demektir. Bu da U çarpı 0 bir arttır. V üzeri 1 bölü 1 artık yazmaya gerek yok. Artı C diyorum bir de. Peki buradaki ifade bakın burada integrali U'ya göre alıyorum. Burada U'lu ifade var mı? Yok. Bu aslında V çarpı integral U üzeri 0 du demektir. Bu da V çarpı U üzeri 1 bölü 1'den V U, U yapar artı C diyebiliriz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Evet, integral kök içerisi kök x eksi 2 çarpı kök x artı 1 diye bize sorulmuş. Bakın bunu ne yapacağız arkadaşlar? Bunu bir defa hani bu çarpma durumdaki bu ifadeyi toplama haline getirmemiz lazım. Yani dağıtım yapacağız. Çarpmadan kurtarmamız gerekiyor buraları. O zaman integral kök x çarpı kök x x yapar. Artı kök x eksi 2 tane kök x eksi 2 dx yapar. Eşittir diyorum integral. Bakın integral x eksi kök x eksi 2 dx ifadesi. Bu da eşittir. İntegral evet x eksi x üzerinde 1 bölü 2 eksi 2 dx olarak yazılabilir. Bu da eşittir arkadaşlar. X üzerinde bakın 1 vardı üstünde. 1 artırın 2 oldu. Bölü 2 diyoruz. Eksi 1 bölü 2 1 artır 3 bölü 2 olur. Bölü 3 bölü 2 2 de yukarı atabiliriz. Eksi 2 tane x artı c diyebiliriz. Niye? Çünkü bakın burada x üzeri 0 vardı. 0 1 arttır. X üzeri 1 oldu. Böyle 1 demeye gerek yok. Değil mi? Çünkü 2x eksi 2x çıkacak yani oradan. Artı c diyebiliriz. Peki devam edelim arkadaşlar. Bakın yine burada çarpma durumunda iki ifade var. Bunları bu şekilde integralini alamayız. Ne yapacağız? Dağıtım yapmamız gerekiyor. O zaman integral x kare eksi 3x artı 4x artı x yapar. Eksi 12 dx oldu. Yani bunları toplama haline getirmemiz lazım. Toplama çıkarma haline getirmemiz lazım. Ondan sonra integral alabiliriz. Eşittir diyorum.
X karenin üstünü bir artır. X üzeri 3 oluşan üsse böl. Artı. X'li ifadenin üstünde bakın 1 var. X üzeri kare bölü 2. Eksi 12 yanında x üzeri 0 vardı. O da 12x olur. Artı bir de ne diyoruz? C diyoruz. Devam edelim. İntegral x üzerinde 3 bölü 5 yapar burası. Dx o da eşittir. Bakın x'e göre integral alıyoruz. X'li ifadenin üstünü bir artırıyoruz. 3 bölü 5'e 1 ekleyip oluşan üsse bölüyorsunuz. 3 bölü 5 artı 1 artı c diyoruz. Eşittir diyorum. Şurası ne yapar arkadaşlar? 8 bölü 5 yapar değil mi? X üzerinde 8 bölü 5 değil mi? Bölü 8 bölü 5 yapar. Artı c diyoruz. Eşittir diyorum. Şurayı takla attırırsak ne yapar? 5 bölü 8 çarpı x üzerinde 8 bölü 5 artı c'dir diyebiliriz. Evet, devam edelim. İntegral dx bölü x üzeri 4. Bunu da şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Renk değiştirelim bu sefer. İntegral bu x üzeri eksi 4 demek değil midir? Evet. Eşittir diyorum. X'e göre integral alıyorum. X'in üstünü bir artırıyorum. X üzeri eksi 3 bölü oluşan üsse bölüyorsunuz. Artı c oluyor. Biraz daha düzenli yazmak isteyen arkadaşlar için 1 bölü eksi 3 x küp artı c olmaz mı? Vallahi olur. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın şimdi biraz daha farklı bir soru geldi. Ne yapıyoruz burada? İntegral x artı 2 bölü x üzeri 5 dx kaçtır diye sorulmuş. Şöyle yapacağız. Ortak payda var. Ortak paydayı ayıralım. X bölü x üzerinde 5 artı 2 bölü x üzerinde 5 dx eşittir diyorum. İntegral bakın şurası sadeleşir. Şurası sadeleşirse 1 bölü x 4 olur. Artı 2 bölü x üzeri 5 dx olur. X'li ifadeleri paydalarda bırakmayın. Yukarı atın. O zaman diyorum ki x üzerinde eksi 4 artı 2 üzeri 2 çarpı x üzeri eksi 5 dx diyebiliyorum burada bu şekilde. Bu da eşittir diyorum. X'e göre integral aldığım için x'li ifadelerin üstlerini ne yapıyorum? 1 artırıp oluşan üsse bölüyoruz. X üzerinde eksi 3 bölü eksi 3 artı 2 çarpı x üzerinde eksi 4 bölü eksi 4 oldu. Artı mutlaka c'mizi de ekliyoruz burada. Bu şekilde kalsın. Devam edelim. Evet. İntegral, bakın bu soruda integral dx bölü x üzerinde 3 bölü 4 değil mi? Evet, eşittir diyorum. Paydaki x'leri mutlaka yukarı atın. X üzerinde eksi 3 bölü 4 dx olur burası da. O zaman x'in üstünü bir artırıp, çünkü integral alıyoruz x'e göre. Eksi 3 bölü 4 artı 1 bölü oluşan üsse bölüyorsunuz arkadaşlar. Artı c diyoruz. Eşittir diyorum. <coughs> Ne yapacağız? Bakın burada 1 bölü 4 oluştu. Bölü yine 1 bölü 4 artı c diyoruz. Bunu biraz daha düzenli yazacak olursanız eşittir. 1 bölü 4 takla atarsa 4 çarpı x üzeri 1 bölü 4 artı c diyebiliriz. Devam edelim. Başka sorumuz kalmış mı? Evet, başka sorumuz kalmadı arkadaşlar. Dersimizi burada bitirebiliriz arkadaşlar. Videomu beğenmeyi unutmayınız. Anlamadığınız bir şey varsa mutlaka yorumlarda belirtiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet, iyi günler diliyorum.